Bergama'da Ilıca Deresi üzerinde yapımı tamamlanan Karayolu Köprüsü, Fevzi Paşa Mahallesi ile İslamsaray Mahallesi'ni birbirine bağlayarak hem yayaların hem de taşıtların dere geçişi üzerindeki geçiş sorunlarını çözdü. Köprümüz on beş metre genişliğe, yetmiş iki metre uzunluğa sahip olup asfalt ve bağlantı yolları dahil toplamda on iki buçuk milyon T L'ye mal olmuştur. Ayrıca kentimizde yaşanılan sel felaketleri sebebiyle muhtelif yerlerde on dört adet dere geçiş köprüsü çalışmalarına başlanılmış olup dört tanesinde imalatlara devam ediliyor.
Bergama Deresi üzerinde İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan betonarme köprü imalatından sonra İzbeton olarak asfalt yenileme çalışması başlattık. Yapacağımız bu çalışmalar sayesinde köprü güzergahının konforunu ve kullanımını arttırmayı hedefliyoruz. Toplam uzunluğu bin sekiz yüz metre olan yolumuzda bugüne kadar sekiz bin ton civarında sıcak asfalt serimi gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Güzergahımız Bergama sanayisinden başlıyor. Şehir içi trafiğe uğramadan Bergama çıkışına kadar gidiyor. Bu sayede şehir merkezindeki trafik yükünü de azaltmayı hedefliyoruz. Bir nevi küçük bir çevre yolu olacak. İzbeton olarak İzmir'in her yerine çalışmamız devam edecek.